Sabah namazının faziletini, Efendimiz sabah namazının sünnetiyle alakalı buyuruyor ki: Rak'ateyil fecri hayrun mined dunya ve ma fiha. Sabah namazının iki rekat sünneti dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Kainatın tapusunu senin eline verseler ve sen bunu sadaka olarak versen bu mu daha faziletlidir? İki rekat sabahın sünneti daha faziletlidir. Sabah namazının farzı, men salle subha fakat fi zimmetillah. Sabah namazını kılan Allah'ın koruması altındadır. O gün ölse şehittir. Melekler ona dokunamazlar. O Allah'ın garantisine girmiştir. İnne Kur'anel fecri kâne meşhuda. Sabah namazında okunan Kur'an meleklerin şahitlik ettiği Kur'an'dır. Men sallel berdeyn. Sabahı ve ikindiyi kılan len yelicen nar, ateş bunlara dokunmayacak. Efendimiz buyuruyor ki İnsanlar cennete girdiği zaman Allah'ı görecekler. Günde iki defa görmek istiyorsan sabah namazına ve ikindi namazını vaktinde kılmaya gayret et. Yine Peygamberimiz buyuruyor ki sabah namazına gelen bir kişi münafıkların listesinden çıkarılmıştır, münafıklıktan beraatini almıştır diyor. Şimdi evinizin penceresinden sabahleyin yakınınızda bulunan bir camiye bir bakın. Mahallenin köşesinden bir ihtiyar, sokağın başından bir genç, arabasından bir orta yaşlı inip camiye giriyor. Yarım saat sonra dünyada bir hareketlilik başlıyor. Öğrenciler ayağa kalkıyor, öğretmenler kalkıyor, işçiler kalkıyor, esnaflar kalkıyor, dünya hareketleniyor. Yarım saat önce Allah için evinin odasının lambasını açmayan Müslüman yarım saat sonra rızkı için, dünyası için ayağa kalkıyor. Onun için Resulullah diyor ki Allahümme la tec'alid dünya ekbera hemmina ve la meblaga ilmina. Allah'ım dünyayı en büyük hedefim etme ya Rabbi diyor. Benim tek derdimi dünya etme ya Rabbi diyor. Eğer sen sabah namazını beklersen sabah namazı da seni kabirde bekleyecek. Şu cami, şu sabah namazı, bu öğle namazı sana misafir olarak geldi. Ona iyi davran ki ahirette o da seni misafir edecek.